Elbette meme estetiği sonrasındaki günlük hayata dönüş sizin çok daha özgüvenli bir bakışınızla dönmektedir. Fakat hastalarımızın merak ettiği en önemli şeylerden birisi kaçıncı günde işime başlayabilirim, kaçıncı günde spora başlayabilirim? Hastalarımıza şöyle söylüyoruz. Operasyondan sonrasında dört ila altı hafta sporcu sütyeni giymenizi istiyoruz. dört ila altı hafta günlük aktivitelerinizi rahatlıkla yapmakla beraber çok ağır spor aktiviteleri, yüzerken kulaç atmak gibi, çok ciddi atletizmle uğraşan hastalarımızda pilates, yogadaki hareketler gibi göğüs kasını zorlayacak hareketlerden yaklaşık altı haftayla bir miktar daha sakınması bizim için ideal olan operasyon sonrasındaki bakıma giriyor. Hastalarımızı neler bekliyor? Operasyon sonrasında bir üç dört günlük hafif bir ağrısızı, daha sonrasında rahatlıkla günlük hayatlarına dönüyorlar. Çalışan kadınlar çok rahatlıkla operasyon sonrasında dördüncü veya beşinci günde normal iş hayatlarına dönebilirler.